Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri veçhillahil azim. Ellezî mela erkâne arşillahil azim. Ve kâmet bihi avalemillahi teâlel azim. En tusalliye ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahil azim bi kadri azameti zatillahil azim. Fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim. Salaten daimeten bi devamillahi teala'l azim. Tazimen li hakkike. Ya Mevlana ve seyyidena ve kurrete ayunina ve tabibi kulubina ve şefii zunubina Muhammedin. Ya zel hulukil azim. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ve ahbabihi ve etbaihi. Mislu zalike ya Rabbel alemin. Ya Erhamer Rahimin. Emma ba'd. Çok aziz, muhterem, mübarek kardeşlerim. Geçen sohbetimin sonunda Hazreti Pir'in şu cümlelerini okudum. Hadis-i şerifte öyle şeref varit olmuştur ki bir insan zahiren ve batına, zahiren ve batınan emri bil maruf, nehy anil münker ederse o zat Allah'ın ve Resulullah'ın halifesi olur. Peki mümin acep Allah'ın ve Resulullah'ın halifesi olmayıp da şeytanın, nefsin, hevanın halifesi olmaya sebep nedir? İki şeyden birinin halifesiyiz. Ya Allah'layız ya da Allah'tan ayrıyız. Allah'la olan onun emirlerine riayet eder, yasaklarından kendini korur. Biz ilk defa Kazım Efendi Hazretleri'nin dizinin dibine oturup tarikat dersi aldığımız zaman kalabalık bir cemaat vardı. Mübarek başını kaldırdı, bir Bekir ağası vardı.
Yüzüne baktı, o anladı ne demek istediğini. Elektriğin düğmesine bastı, elektrik yandı. Tekrar baktı, tekrar bastı, söndü. İnsanın Allah'la irtibatı elektriğin düğmesi gibi basınca anında elektriğin üretildiği santralla irtibata geçer. Ya irtibattasın ya ayrısın. Ya Allah'ın halifesisin ya da Allah'ın halifesi değilsen nefsin, şeytanın, suikarinin, hevanın ve tabiatın halifesisin. Halifesiyiz yani. Halbuki Cenab-ı Hak Kur'an hakiminde Adem'i yaratacağı zaman meleklerle istişare etti. Sure-i Bakara'da şöyle emrediyor. Estaizu billah. Ve izgâle rabbuke lil melâike. Ey müminler, ey Habibimin ümmeti, o günü bir hatırlayın. Sizin Rabbiniz meleklere şöyle dedi. İnni cailun fil ardı halife. Ben yeryüzünde kendime bir halife yaratacağım. Allah'ın halifesi. Allah adına iş yapacak. Allah'ın yasaklarını yasak edecek. Allah'ın emirlerini emredecek. Burada acı acı hatırıma geliverdi. Sahabe-i Güzin efendilerimiz otururlarken birden Fahri Kainat Efendimizin mübarek gözlerinden çeşme gibi yaşlar döküldü. Sahabe-i Güzin efendilerimiz de ağladılar. Ve içlerinden biri, seni ağlatan nedir? Mada tebkik ya Resulallah diye sordular. Efendimiz buyurdu ki, keyfe entüm İzâ tagan nisa ve fesakaş şebab. Ne olacak sizin haliniz? Kadınlarınız kudurduğu zaman, baş kaldırdığı zaman, gençleriniz fıskı fücura daldığı zaman, Kudüs'ün fatihi on bir yıl Haçlı ordularını darmadağın eden Salahaddin Eyyubi diyor ki, bir milleti mahvedecekseniz gençliğin önündeki zina engellerini kaldırın. Fuhşu serbest yapın. Cenab-ı Hak dinimizin düşmanlarına fırsat vermesin. Bizim ortaokul okuduğumuz zamanlarda Gelinlik çağına merdiven dayamış kızlarımızın on dokuz Mayıs'larda dizlerinden bir karış yukarıya kadar açılmadıkça merasime sokmuyorlardı, zorluyorlardı. Zorlayanların maksadı neydi? Hayayı katletmek, edebi katletmek, şer-i şerifi katletmek, Kur'an'ın emirlerini katletmek. Maksat buydu. Öyle eften püften şeylerle renk değiştirmeye gerek yok. Devrin kafirleri en tehlikeli tarafı münafık olmalarıdır. Yedi ceddim Müslümandır diyor. Bir gün göbek geriye gitsen Ermeni çıkıyor, Yahudi çıkıyor. Adını da belki de Muhammed koyuyor ama adın Muhammed olmakla bu iş olmaz. Muhammed'i yaşayacaksın. Hayatına tatbik edeceksin. Sana bakan bu Muhammed'in ümmetidir diyecek. Hangi an Cenab-ı Hak'la berabersek, Allah hatırımızdaysa ve hayat tarzımız, şimdi şöyle diyelim. Adamlar oturmuşlar, kumar oynuyorlar. Allah hatırında mı? O ne biçim söz ya? Allah unutulur mu? Sen Allah'a sadece unutmamışsın. Harp ilan etmişsin. Ezan okunuyor. Ayak ayak üzerinde. Duyuyor musun? Ya duymaz olur muyum? Duymamışsın kardeşim. Diğer emirler buna göre. Onun için Allah'a halife yaratacağım dedi. Adem'in D N A'sını meleklerin önüne koydu. Melekler okudular D N A'yı. Biliyorsunuz yirmi birinci asrın yirminci asrın sonu, yirmi birinci asrın başındaki en büyük buluş D N A'nın keşfidir. Yani bir varlığın, bir cinsin bütün özelliklerini taşıyan en küçük zerre. İnsanın D N A'sını keşfettiler. Dünyayı üç buçuk defa dolaşacak bir film şeridi ortaya çıktı. İlmin ondan ötesi de var.
Önü sonsuzdur. Ama burada gözle görülmeyecek kadar bir nutfenin, bir zerrenin içinde bugünkü ilmin gözlüğüyle saç renginden göz rengine, cinsiyetine kadar tespit ettiler. Melekler bunu gördü. Ve dedi ki, "Galu etec'alu fiha men yufsidu fiha ve yesfikud dima." Ya Rabbi, yeryüzünde fesat çıkaracak, kan dökecek. Ne demek o? Katil yapacak, zina yapacak, içki içecek, kumar oynayacak, dans yapacak, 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 yapacak. Kur'an-ı Kerim'in yasakladığı ne varsa hepsini yapacak. Bir varlık mı yaratacaksın? Faiz yiyecek, zina edecek, yalan söyleyecek, gıybet edecek, malayanı yapacak. Her nefesi iki cihandan kıymetli olan aziz ömrünü boşa harcayacak. Böyle birisini mi yaratacaksın? Halbuki ve nahnu nusebbihu ve nukaddisu lek. Biz seni tesbih ediyoruz, seni takdis ediyoruz dediler melekler. Cenab-ı Hak emretti ki Gâle inni alemu mâ lâ ta'lemûn. Sizin bilmediğiniz var. Bu sayılanlardan daha tehlikelisi var. Oraya burada işaret ediyor Hazreti Pir. Ne diyor? Batınan da marufu emredecek, münkeri men edecek. Buraya nokta koyup yarım bıraktığım hadise döneceğim. Ne olacak sizin haliniz? Kadınlarınız kudurduğu zaman, gençleriniz fıskı fucura daldığı zaman ayıbı unuttular. Şu kadar canı söyleyeyim. Almanya'ya ilk defa görevli olarak gittiğimde camide cemaatin kızlarında Kur'an öğretiyorum. Gelinlik çağına gelen kızlarımız dersini aldıktan sonra caminin içinde sırt üstü uzanıyorlar, yan gelip yatıyorlar. E şimdi bu terbiye Anadolu Müslüman Türk milletinin, Müslüman Türk milletinin ahlakı değildir. Ben o kızlarımıza, kızım ne yapıyorsun, ayıp değil mi dediğimde, çocuk Alman terbiyesinle yetiştirildiği için aval aval gözüme bakıyordu. Ne söylüyor bu hoca ya? Ayıp dediğin ne? Yani ben şimdi buraya upuzun yatmakla ayıp mı yaptım? Ayıbın ne olduğunu bilmiyor. Bu milletten önce ayıp mefhumunu kaldıranlar, haya perdesini yırtanlar, örtüyü kaldıranlar, Allah esirgesin. Bir hadis-i şerif. Bir milyar kütüphaneye değişmem. Sevgili Peygamberimizin öğrettiği cümle. Büyüklerimize hürmet etmeyen, küçüklerimize şefkat etmeyen bizden değildir. Büyüklerimize hürmet etmeyen, ulemaya, evliyaya, hükemaya, anaya, babaya saygısı olmayan, abisini bilmeyen, amcasını, dayısını tanımayan, küçüklerine de merhamet etmeyen, şefkat etmeyen bizden değildir. Hemen hatırıma bir hadis-i şerif daha geldi. Sizler de öğrenin. Etrafınıza öğretin Allah için. Biz sadece bir laf olsun diye konuşmuyoruz. Fahri Kainat Efendimizin öğrettiklerini nakletmeye çalışıyoruz. Bir ara kabloyuz. Bizim elimizde bir şey yok. Buyurdu ki, ilim güzeldir. Ha, amel güzeldir. Alimlerde olursa daha güzeldir. Tam fıkhın tarif ettiği gibi ibadetini yaparsa, aman Allah'ım ne güzelleştirenler var. İmam-ı Azam Hazretleri'nin hayatını lütfen okuyun. Şeriat-ı garrayı nasıl güzelleştiriyor? Hayran kalırsınız. Amel güzeldir fakat alimlerde olursa daha güzeldir. Bir. İki, adalet güzeldir. Devlet adamlarında olursa daha da güzeldir. Allah devlet adamlarımıza adalet nasip etsin. Devletin idari mekanizmasında görev alanlar bir sene Müslüman gibi yaşasınlar. Müslüman Türkiye, alem İslam'ın, kafirler demiyorum. Devleti idare edenler Müslüman gibi. O bir devlet bürokrasisinde ben de oradan geldim. İçinde yaşadım. Neler gördüm, neler gördüm. İsrafın böyle kudurduğu, kudurttuğu insanlar gördüm. Allah esirgesin. Adalet devleti idare edenlerde olursa aliyyül ala. Üç, cömertlik çok güzeldir. Allah sever. Cömertleri Allah sever, melekler sever, peygamberler sever, cennet-i âlâ sever. Cimriyi ancak cehennemle şeytan sever. Başka hiç kimse sevmez. Cömertlik güzeldir ama zenginlerde olursa çok daha güzeldir.
Haya güzeldir. El hayâ'u hasen velakinne fin nisa ahsen. Ama hanımlarımızda olursa daha da güzeldir, ahsendir. Bu milletin maneviyatına ilk saldırı kadınların başörtüsünde başlamıştır. Haya libasında başlamıştır. Yüzünden haya libası soyunan milletin geleceği karanlıktır. Çok değil. Biz yetmiş beş yaşına merdiven dayadık. Bizim çocukluğumuzda bir kilometre ileriden bir erkeğin geçtiğini gören hanımefendi önünü geçmezdi. Bu kadını küçültmez. Kadını yüceltir. Kadını ulvileştirir. Kadını cennetleştirir. Ayağının altına cenneti alayı sever, serer. Öyle her ananın altı, ayağının altı cenneti ala değildir. Müslüman ananın ayağının altındadır cenneti ala. Yoksa her çocuk doğuranın ayağının altında cenneti ala yoktur. Evet, marufu emretmek. Peygamberimiz buyurdu ki, ne olacak sizin haliniz? Kadınlarınız kurur kudurup, gençleriniz fıskı fücura daldığı zaman. Sahabe-i güzin efendilerimiz dediler ki, ya Resulallah kurban olayım. Bu da mı başımıza gelecek? Buyurdu ki, ondan daha tehlikelisi de başınıza gelecek. Ne olacak sizin haliniz ağlayarak? Marufu emredemediğiniz zaman, münkeri men edemediğiniz zaman ne olacak sizin haliniz? Bağışlayın, bu fakirin altmış senelik kürsü hayatım var. Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerini içimizdeki Müslüman görünen kafirlerin alınmaması için ayetlerin tercümesini bile söyleyemedik. Müslüman görünüyor ama ayete düşman, hadise düşman, şeriata düşman, emre düşman, nehye düşman, hepsine düşman. Babasının adı Müslümanmış. Paranı hacca, hacı, Araplara nasip etmeyen, etme diyen de Müslümanım diyor. Sözde Müslümanım diyor. Oraya gidersen Müslüman, Muhammed seni yakalar bırakmaz diyen de Müslümanım diyor. Cenazesi de caminin önüne geliyor. Allah'ı biz yarattık diyen İmran Öktem'in cenazesi de caminin önüne geldi. Getirildi. Cenazeyi kılmayan imam cezalandırıldı. Biz bunları yaşaya yaşaya geldik. Kimse kusura bakmasın.
Ne olacak sizin haliniz? Marufu emredemeyeceksiniz. Münkeri men edemeyeceksiniz. Ya Resulallah, bu da mı başımıza gelecek dediler. Efendimiz buyurdu ki ağlayarak, ne olacak sizin haliniz? Marufu men ettiğinizde, münkeri emrettiğinizde, mübarek Türk milletinin en mukaddes merciği peygamber makamı ordu. Biz askerlik yaptığımız zaman içki içmeyeni askeriyede adam saymıyorlardı. Mümkün müydü birisi içki içmeden terfi etsin? Sen yobazsın diye dışarıya atıyorlardı. Biz o zaman bilmiyorduk. Müslüman zannediyorduk. FETÖ gereğinde içki için diye adamlara emir vermişti. Ve namaz kılanların içki içtiklerine şahit olmaya başlamıştık. Karılarının başını açmalarına şahit olmaya başlamıştık. Meğer içten içe siyah ajanları içimizden dinimizi yıkmaya yemin etmişler. Onun için Fahri Kainat Efendimiz buyuruyor ki, ya marufu emreder, münkeri men edersiniz. Ya da Cenab-ı Hak başınıza, bu hadis bitmedi, bu sohbet bitmedi. Ama Peygamberimizin bu emriyle bitiriyorum. Ya marufu emreder, münkeri men edersiniz ya da başınıza zalim bir devlet idarecisi tayin ederim. Bir çobanın binlerce koyun sürüsünü idare ettiği gibi sizi idare eder diyerek ikaz yaptı Fahri Kainat Efendimiz. Halbuki Hazreti Pir burada diyor ki hem zahiren hem batınan maruf emir, münkeri men edeceksiniz. Cenab-ı Hak zahiren ve batınan münkeri men, marufu emretme saadetini cümlemize lütfetsin. Ve ahiru davana enilhamdülillah Rabbil alemin. El Fatiha.